Güncel olan her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi haberimize geçiyoruz. Merve Dizdar'ın düğününde yaşananlar herkesi şok etti. Eşi, nikah sırasında söylediği sözlerle konukları şaşkına çevirirken, acil evlenmelerinin sebebi olarak Merve Dizdar'ın hamile olduğu ortaya çıktı. Masumlar Apartmanı dizisinde Gülben karakteriyle tanınan Merve Dizdar, dün akşam ani bir kararla nikah masasına oturdu. Hamilelik dedikoduları ortada dolaşırken, Merve Dizdar'ın perişan hallerine en yakın arkadaşı Ezgi Mola yetişti. Gelinliğiyle sosyal medyada alay konusu olan Merve Dizdar'ın düğünü, kabusa dönüştü. Kullanıcılar, gelinliğinin fotoğraflarını kısa sürede paylaşarak binlerce yorum yaptı. Gamze Özçelik ile karşılaştırılan Merve Dizdar, bu yorumlar karşısında gözyaşlarına hakim olamadı ve düğün salonunu terk etti. Birçok dizi ve filmde gönüllere taht kuran Merve Dizdar, oyunculuk kariyerinin zirvesine Masumlar Apartmanı ile ulaşmıştı. O dönem Gürhan Altundaşar ile evli olan güzel oyuncu, rol arkadaşı Uğur Uzunel ile aşk dedikodularına karışınca çift boşanma kararı almıştı. Ancak Merve Dizdar, Uğur Uzunel ile aralarında herhangi bir ilişki olmadığını söyleyerek iddiaları yalanlamıştı. İkinci kez nikah masasına oturan Merve Dizdar, ilk evliliği sadece üç yıl sürmüştü. on aydır birlikte olduğu Cihan Ayger ile dün akşam ani bir kararla evlendi. Cihan Ayger ile evlenmesi sonrası hamile olduğu iddiaları ortaya atıldı. Takipçileri, birkaç gün sonra Merve'nin hamile olduğunu duyarız derken, gelinliğiyle sosyal medyada eleştirilen Merve Dizdar, gözyaşlarına boğuldu. Cihan Ayger'in beğenmediği bir gelinlik giyen Merve Dizdar, önceki gün evlenen Gamze Özçelik ile kıyaslandı. Kullanıcılar, Gamze Özçelik ne kadar hanım hanımcık olmuş, Merve Dizdar'a ise hiç yakışmamış. Başka bir gelinlik mi bulamadın, o kadar mı acele evlendin, diye yorumlar yaptı. Zor saatler geçiren Merve Dizdar'ın yanına en yakın dostu Ezgi Mola yetişti ve ona tam destek olarak kısa sürede toparlanmasını sağladı. Düğüne geri dönen güzel oyuncu, kaldığı yerden devam etti. Bizler de Merve Dizdar'a mutluluklar dilerken, sizler bu durum hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Gamze Özçelik'in mi yoksa Merve Dizdar'ın mı gelinliği daha güzeldi? Yorumlarınızı bekliyoruz.